Otomobil teknolojileri gün geçtikçe değişmeye başlıyor ve bununla birlikte markalarda, modellerde birbiri arkasına farklı tasarımları, farklı modelleri, hatta iç içe giren modelleri de birbiri peşine sıralamaya başlıyor. Bunlardan biri de Audi. Elektrikli modelleri, içten yanmalı modelleri ve bunun yanında mild hibrit modelleri, tam hibrit modelleri birbiri arkasına sıralamaya başlayınca ortaya bir de yeni A beş çıktı. Artık A dördün yerini alan, daha doğrusu A dört ile A beşin artık ortak birleşimi haline gelen bu model bir dizi tasarım ve bir dizi teknolojiyle Türkiye pazarına geçtiğimiz Aralık ayında iki bin yirmi dört sonlarında yanlış hatırlamıyorsam sunulmaya başladı. A beş artık daha özel bir otomobil haline gelmiş ama tasarımı anlamında, tasarım tarafında başarılı detayları ortaya koysa da iç mekanda biraz böyle kalite algısını düşürmüş diyebileceğim bir model haline gelmiş. Bunun en büyük nedenlerinden biri hem A dört müşterisine hitap edebilmek hem de A beş müşterisine hitap edebilmek. Ama sürüşte, gidişte ve tüketimde iyi bir performans sergileyen bir model olmuş diyebilirim A beş için. Gelin şimdi hep birlikte önce A beşi bir yakından tanıyalım. Bahsettiğim şu tasarım detaylarına, kalite algısına bakalım. Ardından sürüşe geçeceğiz. Sürüşte de bayağı iyi detayları size tek tek göstermeye çalışacağım. Şimdi masanın bu tarafına geçtiğimizde hoş geldin A beş diyebiliriz. Artık A beşi görmüş olduğunuz üzere biraz daha böyle kupe bir formu var. Arka tarafa doğru gittikçe hafif böyle sedan formunda hala satılıyor ama kupe formunu koruyarak devam etmiş, gelmiş bir otomobil olarak ortaya çıkıyor. Özellikle ön yüzündeki değişimler, önündeki detaylar çok abartılı gelmedi. Klasik Audi tasarımından, klasik Audi tasarımının çok dışına çıkılmamış ve, e, spor modellerde olduğu gibi, böyle S detaylarında olduğu gibi ufak ufak dokunuşlar yapılmış. Yeni far yapımız, özellikle ilk etapta bundan bahsedeyim. Bakın şu far detayını şimdi bize birazdan, e, videonun üstüne yükleyeceğim görüntüyü. sekiz farklı seçenekte şu led detaylarını verebiliyoruz. Ben bunu seçtim. Bakın şurada ortası boş. Kenarlar biraz daha böyle hani, e, tasarım detaylarıyla birlikte şu boşluğun yanında detaylarını veriyor. L E D Matrix farları sunuyor modelde. S-Line ile konuğumuz oldu. L E D Matrix farlar da biliyorsunuz gece sürüşlerinde büyük detay sağlıyor. Ön tarafta ızgaraya geldiğimizde üç boyutlu Audi logosunun bakın burada devam ettiğini görüyoruz. Şu renk otomobilin rengiyle aynı. Gövde rengiyle aynı yapmışlar. Bu da iyi bir detay olmuş. Çok sırıtmamış. Önde bir kameramız var. Önde yer alan ızgara da kesinlikle, e, abartılı bir şekilde durmamış. Altta tabii sürüş sistemlerimiz, radar sistemlerimiz, sinyal, e, sensörlerimiz bulunuyor. Ve burada da otomobilin aerodinamisini iyi ayarlamak için gerçek hava girişleri bulunuyor. Bu sayede otomobil rüzgar direncini en iyi şekilde kullanarak hem kaliteli sürüşler gerçekleştiriyor hem de böyle daha performanslı sürüşlere fayda sağlıyor. Kapı çizgimiz biraz daha böyle aşağı doğru gelmiş ve bakalım bu kapının altında bizi nasıl bir yer bekliyor. Şöyle kaputumuzu mandazını çekip açtığımızda süspansiyonlu sistem tabii en sevdiğim, Audi'de de bu artık olsun diyoruz.
Kocaman bir alan var. Bir sürü detayların olduğu. Bakın görüyor musunuz bağlantıları? Sıcaklığı vermemek için bir burada yine yalıtım sistemi koymuşlar. Motor sesini en aza indirmek için bir yalıtım sistemi var. Koca bir motor kapağı da var. Tabii bunun altında da koca bir iki litrelik motor var diyebilirim. Ve aynı zamanda bir elektrikli motor destekli. Şuradan bakın silecek suyumuzu şuradan dolduruyoruz. Çok böyle aşağılarda, aralarda, derelerde değil. Bu kenara koymuşlar. Kaputumuzu kapattıktan sonra hemen şöyle geriye doğru açılıyorum. Yan profilden bakıldığında evet sedan bir otomobilden bahsediyoruz ama biraz da böyle artık kupe formu hani önceki nesle göre biraz devam etmesi lazımdı. Hemen uzunluktan bahsedelim. dört nokta sekiz metrenin hafif üzerinde, dört nokta dokuz metreden biraz uzak bir uzunluğumuz var. iki nokta dokuz metrelik aks mesafesi var. O yüzden içeride bir iyi bir, e, yaşam alanı sunuluyor. Özellikle arka tarafta. A dördün yerine geldi dedik ya. Bu yüzden, e, A dörde göre bu aracın uzunluğu hemen hemen bir yetmiş milimetreye yakın artmış diyebilirim. S-Line donanımıyla geldiğini söylemiştik. Şurada bir S-Line logomuz var. Jant tasarımlarımız bu şekilde. Bu araçta sunulan jantlar on dokuz inç olarak karşımıza çıkıyor ve, e, otomobilde yine uyumlu bir detay. Şuralar falan gayet güzel, yakışıklı diyebilirim. Piyano siyahı aynalarımız, altında kameramız yer alıyor. Kapı kolları hoşuma gitti. Bakın şu şekilde elinize attığınızda açabiliyorsunuz. Kapılar vakumlu mu diyenleriniz olur muhtemelen. Değil. Onu söylemiş olayım. Burada Audi yazımız. Şurada A beş Quattro yazımıza yer verilmiş. Arka tarafta da koca bir depo kapağımız var. AdBlue dizel araçların olmazsa olmazı diyebilirim. Üst tarafta da köpek balığı bir antenimiz. Yine piyano black kaplı. Panoramik cam tavanımız açılmıyor bu. İçeride perdesi de yok ve arka tasarımda bu şekilde. A beşin en beğenilen kısımlarından biri bu yeni arka tasarım. Bunda da tabii değişiklik gerçekleştirebiliyorsunuz. İçeride size göstereceğim. Şurada bir A beş logomuz, şurada da Quattro logomuz var. Elektrikli açılan bir bagaj kapağımız var. Burada bizi aslında çok büyük değil, bir dört yüz yirmi litreye yakın bir alan bekliyor ama arka tarafın bu şekilde açıldığı için otomobilin hani bagaj kullanım alanı oldukça iyi. Şöyle file koymuşlar. Şurada minik bir alan. Krikomuz falan burada bulunuyor. Daha doğrusu ee, lastik tamir kitlerimiz. Yine burada fileli bir alan. Şurada karşılıklı kancalarımız. Beyaz ledlerimiz iki tane var. Arka tarafta da tasarım bu şekilde. Daha doğrusu arka tarafta hacim bu şekilde diyebilirim. Hemen hızlıca iç mekana geçiyoruz. iki nokta dokuz metrelik bir aks mesafesinden bahsettim. O yüzden şöyle şurayı açtığımızda biraz daha böyle sert malzemelerin yanında Şöyle bir güneşlik filemiz var. Aşağılara doğru indikçe bakın burada sert, burada biraz daha yumuşamaya başlıyor. Bang Olufsen ses sistemimiz var. Bu e, opsiyon olarak geliyor. Arka tarafta da ambiyans aydınlatmamız bu şekilde. Hemen oturduk. Burada bizi şöyle oturduğumuzda iki nokta dokuz metre yakın bir aks mesafesi dedim ya, bakın. Kocaman bir alan. Gayet diz mesafesi iyi. Peki baş mesafesi nasıl? Hemen onu göstereyim. Baş mesafemde parmağımı kırmadan önce şöyle üç parmak seviyesinde. Buranın biraz kupe formunda gittiği için biraz hafif diyebilirim ama yani ben bir yetmiş sekizim. Gayet sığıyorum. Çok bir sorun yaşamıyorum. Hemen orta tarafta şöyle bir alan var. Burada klima alanı buradan da yönetilebiliyor. İki tane Type-C çıkışımız var cihaz şarj etmek için. Dört çeker bir sistem olduğu için yüksek bir şaft tüneli var. O yüzden ortada oturmak biraz zor olacaktır diyebilirim. Koltukların tasarımı şu şekilde. Gayet böyle hani klasik Audi tasarım diyebilirim. Buraya açtığımızda şöyle iki tane bardaklık ortaya çıkıyor. Hemen lafı çok uzatmadan bir de ön tarafa bakalım. Hava kararmadan ama ön tarafı açar açmaz bakın neyle karşılaşıyoruz. Arkaya göre biraz daha kaliteli malzeme ama yine Audi kalitesinin bir tık altında bence diyebilirim. Aşağılara doğru indikçe yine daha yumuşak malzemeler, plastik malzemeler, sert plastik. Şurası komple böyle sert plastik. Bakın burada uçak kokpiti gibi bir alanınız var. Farları buradan ayarlıyorsunuz. Kapı açma kapamayı buradan ayarlıyorsunuz. Aynaları yine bu şekilde buradan ayarlıyorsunuz. Aynaların eğimini bile buradan ayarlamanız mümkün. Özellikle geri geri giderken falan yapabiliyorsunuz. Aynaları açma kapama olayı da aynı şekilde. Arka tarafta çocuk kilitlerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani kapı içinden uğraşmıyorsunuz. Koltuk iki tane kaydetme olayı var. Düzeninize göre ayarlayıp iki tane kaydetme detayınız var. Şurada S logomuz var. Buralar aydınlatmalı. Ambiyans aydınlatmamız yine bu şekilde geliyor. Şöyle de bir koltuk tasarımımız var. Ve özellikle bir olay daha var. Onu da size göstermek istiyorum. Şöyle direksiyona oturduk. Hatta biraz daha geriye alayım koltuğu. Şimdi içeride bizi böyle bir alan karşılıyor. Güzel bir direksiyon simidi. Buralar dokunmatik değil. Dokunmatik gibi gözüküyor ama fiziksel. Bu iyi bir şey. Yine sağ tarafta medya tuşları aynı şekilde. Direksiyon tasarımımız değişmiş. Biraz daha böyle hani e, beğendiğim bir tasarım anlayışı olmuş. Şundan bahsedeyim hemen hava çok kararmadan. Yeni sunroof sistemimiz, yani daha doğrusu cam tavan sistemimiz parça parça geliyor ve parça parça açılıyor diyebiliriz. Hemen şurada bir ekranımız var. Şöyle kapıyı kapatayım. Kapı açma şeyimiz dursun. Şöyle bir ekran yer alıyor. Bu ekran üzerinden birçok detayı takip edebiliyorsunuz. Ortada büyük bir ekran var. Şöyle bir geri görüş kameramız var. Dört taraftan böyle görebilirsiniz. üç yüz altmış derece sisteminde yer alıyor. Şöyle kapıyı kapatayım, evet. Önden, arkadan, yanlardan her türlü görebiliyorsunuz. Biraz daha böyle hani görüntü kalitesinin daha iyi olmasını beklerdim. Şöyle ayarlara girdiğimizde, burada mesela araç ayarlarına girdiğimizde Bakın ekranların ışık ayarını buradan yapıyoruz. İçeride iç ışığı, bakın ambiyans aydınlatması bahsettiğim. Bakın sarı detaylar. Yine burada da bir sarı detay. Yeşile döndürdük. Bardaklıklara varana kadar piyano bilek bir malzeme. Oldukça parmak izi yapıyor. Sürüş seçicimiz, dörtlü flaşörümüz, E S P kapatma açma sistemimiz, bu da medya sistemimiz. Bunları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz ve aynı zamanda dış ışığa baktığımızda bakın öndeki far yapımızı az önce bahsettiğim ya dış tasarım anlatırken bu şekilde ayarlamanız mümkün. Bu ekrandan ne yapıyorsanız hemen hemen bu ekranda aynı şeyleri yapabiliyorsunuz. Şöyle menüye girip araçla ilgili detayları buradan da e, değiştirebiliyorsunuz. Sürerken, sürüş halindeyken bu ekran eğer sağ tarafınızda birisi oturmuyorsa normal kendini şöyle bir bekleme moduna alıyor. Bakın şu şekilde bekleme moduna alıyor. Eğer burada bir ağırlık varsa, birisi oturuyorsa burası gayet de kullanışlı bir alan oluyor. Bu da tabii bir opsiyon. Hani e, bu opsiyonu satın aldığınızda da tabii ortaya bir maliyet çıkıyor. Ama yani dilerseniz bu ekranı kullanmak yerine buradan daha farklı opsiyonlara yer verebilirsiniz. Mesela ses sistemi diyebilirim bunun için. Şimdi elektrikli direksiyondan tutun da şu ses sistemi ve aynı zamanda koltuk kafalarında da bir ufak ses hoparlörleri var. Buradan da ses geliyor ve bu şartlarda bu otomobili opsiyon halinde bunları alabiliyorsunuz. Tabii birçok detay da var. Onları tek tek açıklamalara yazacağım. Şimdi sürüşe geçelim. Sürüşte de size biraz böyle ince ince detaylar vermeye çalışayım. Direksiyonuna geçince heyecanlandığım nadir otomobillerden biridir A beş. Yıllardan beri böyleydi. Daha önce de kullandığım versiyonlarında gayet hissiz otomobildi ama yeni nesille birlikte yani biraz da böyle A dördün yerine geçtiği için sanki böyle birkaç e, konuda birkaç tık e, gerileme kaydetmiş diyebilirim otomobil için. İlk etapta iç mekanı anlatırken bahsettiğim gibi otomobilde e, biraz böyle hani işçilik tarafında bir tık geride kalmış diyebilirim eski nesillerine göre. Ama tabii şimdi günümüze baktığımızda A dört ile birleştiğine göre artık bu otomobil biraz A dörtten biraz A beşten esintilerle birlikte yepyeni bir model, yepyeni bir versiyon ortaya çıkarmışlar. Kupe formu zaten bunun e, en iyi örneklerinden biri. Bu otomobil ilk etapta pazara sunulduğunda Aralık ayında Türkiye pazarına gelmiş. Yanlış hatırlamıyorsam Aralık ayı itibariyle tabii Sunduğu motor seçenekleriyle fiyat skalası biraz yukarıda kalmıştı eski nesil A dörde göre. A beş müşterileri için gerçi çok fark etmedi fiyat skalası ama A dört müşterileri için olay biraz değişebilirim. Ona en son bahsedeceğim. Vergisiz fiyatına kadar söyleyeceğim. Sürüş açısından direksiyona ilk oturduğunuz andan itibaren klasik ön tarafı rahatlıkla görüyorum. Aracın burnunun ucunu çok rahat görüyorum. Sürüş tarafında herhangi bir sorun yok. Yalıtım tarafında şu an mesela kuzey otobanındayım. Ortalama yüz kırk kilometrelik bir hızla seyrediyorum. Yani sessiz bir otomobil. Dizel motor olmasına rağmen işte elektrikli motorun etkisi burada devreye giriyor. Dizel motor olmasına rağmen motor sesini de çok hissetmiyorsunuz ki ben şu an aracı Eco modda kullanıyorum. Eco modda kullanırken tabii otomobil oldukça hissiz. Bakın gaza basıyorum. Sonuna kadar gaza bastım. Bak şu an tapa gaz, sonuna kadar gaza basıyorum. Otomobil hızlanmıyor. Yavaş yavaş yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk beş, yüz elli diye böyle yavaş yavaş gidiyor. Ama modu değiştirdiğimde mesela ha, dinamik modu aldım. Bakın gaza bastığım andan itibaren direkt aldı ve yürümeye başladı. Bu detaylara geleceğiz. Şöyle ki bu biraz daha geliştirilmiş, biraz daha yenilenmiş. Şimdi bu araçta sunulan özelliklere, detaylara baktığımızda sürüş tarafında sessiz bir sürüşü var. Rüzgar etkisini çok hissetmiyoruz. Şu an mesela yüksek bir hızdayız. Ee, cam tavan ve aynalara rağmen rüzgar etkisi yani minimum seviyede diyebilirim. Direksiyon artık, daha doğrusu e, direksiyon modülü artık şasiyle birleştirilmiş. Gövdeden itibaren bir direksiyon yapısı oluşturulmuş. Bu yüzden yolla ilgili geri bildirimleri çok iyi ve çok rahat verebiliyor ve tepkileri de oldukça renk. Net yani en ufak bir hamlenizde anında bakın tepki veriyor. Sürüş asistanı gibi paketler de var tabii. Bunları da size tek tek anlatacağım, tek tek bahsedeceğim. E tabii bu yüzden şasi de iyileştirildi. Hani direksiyonun buraya entegre edilmesiyle birlikte şaside de bir takım iyileştirmeler gerçekleşmiş. Ve e, şunu da söyleyeyim, sport süspansiyonlar artık mesela A beşte standart olarak sunulan özelliklerden biri. S-Line olarak tabii bizim konumuz oldu. Bu otomobil bir dört çeker quattro sistemini kullanıyor. Bunun en büyük avantajını elektrikli motorla yapıyor. Nasıl mı? Şimdi bu araçta iki litrelik bir dizel motor var. Bu motor iki yüz dört beygir güç, yani yüz elli kilowatt gücünde. Aynı zamanda dört yüz Newton metrenin de üzerinde bir tork değeri var. Bu şartlarda otomobil hani, e, bu bir nokta dokuz ton ağırlığındaki araç için bulunmaz kaftan, biçilmiş kaftan diyebilirim. Burada on sekiz kilowattlık yani yirmi dört beygirlik bir elektrikli motor var arkadaşlar. Bu motor aracın hem çalışmasına hem hareketlenmesine, ilk hareketlerde özellikle az bir şeyde yakıt tüketimine etki ediyor. Zaten dizel bir otomobil olduğu için çok yüksek bir yakıt sarfiyatı bulunmuyor. Otomobil, otomobil aynı zamanda yirmi beş kilovata kadar da bu enerji geri dönüşümü sağlayabiliyor. Yani ayağınızı gazdan çektiğiniz andan itibaren biraz da böyle bu kırk sekiz voltluk lityum fosfat aküyü, lityum demir fosfat aküyü Hafif hafif dolduruyor ve böylece tüketim tarafına da iyi bir etki sağlamış oluyor. Aracın çok tüketimden bahsettik. Onu da size anlatmış olayım. Ortalama tüketimi bu otomobilin karma veride beş litre olarak belirlenmiş. Ben birkaç gündür kullanıyorum. Özellikle böyle şehir içinde çok kullandım. İlk kez böyle uzun bir yola çıktım. Daha doğrusu boş bir yola çıktım. Bu şartlarda aracın ortalama yakıt tüketimi şu an e, Maslak'tan çıktım. elli iki kilometre yol geldim. Müthiş bir Maslak trafiğindeydim. Ve şu an gayet sakin bir yolda stabil bir şekilde ortalama bu yola çıktığımdan beri yüz otuz yüz kırk kilometre hız aralığında gidiyorum. Ortalama hızım seksen bir kilometre ve altı buçuk litrede ortalama yakıt tüketimim var. Hemen hemen elli dakikaya yakındır da yoldayım. sekiz voltluk akünün iki yüz otuz Newton metrelikte bir tork değeri var. Ve bunların hepsi birleştiğinde ortaya işte iki yüz dört beygir güç, dört yüz Newton metre yakında bir tork değeri çıkıyor. Bu şartlarda bu bir nokta dokuz tonluk otomobil sıfırdan yüz kilometre hızlanmasını sadece altı nokta dokuz saniyede tamamlıyor arkadaşlar. Ve, e, aynı zamanda iki yüz kırk bir kilometreye kadar, saatte iki yüz kırk bir kilometreye kadar da hız yapabiliyor. Sürüş tarafında karakteristik bir özelliği var. A beş gerçekten hani, e, sürüş tarafında kalitesini hissettiriyor ve aynı zamanda araç, e, sürüş koşullarında ortalama tüketimi, ortalama değerlerini rahatlıkla verebilen modeller arasında yer alıyor. Mesela şu an dedim ya, Eco modda çok hissiz olan otomobili konfor moduna geçirdiğimizde bakın biraz daha hissiyat artıyor. Direksiyon yine normal seviyede, biraz daha böyle yumuşak bir direksiyon yapısı var. Frenlerimiz yine normal, klasik bir otomobilde olduğu gibi, klasik bir A beşte, klasik bir Audi'de olduğu gibi. Ama dinamiğe geçtiğimizde bakın direksiyon sertleşti ve tepkileri oldukça netleşti. Gaza bastığım andan itibaren otomobil bütün devrini rahatlıkla alıyor. Bakın hızlanma da bayağı bir fark ettiriyor. Tabii bu hızlara çıktığımızda hafif biraz rüzgar sesimiz başlıyor. O da zaten normal olduğunu düşünüyorum. Dört çeker bir sistem olduğu için yol tutuş performansı falan oldukça yerinde. Ee, en sert virajlara göre bu otomobilin muhtemelen lastikleri biraz böyle fazla hırçın kullanılmış ama yani rahat dönüşler gerçekleştirebiliyorsunuz. Gaza bastığınız andan itibaren yani rahatlıkla otomobil akıyor, yani yolda rahatlıkla akıp gidebiliyor. Tekrar konfor moduna geçelim. Tabii klasik mekanım, her zamanki virajımıza geldik. Burada da biraz yol tutuş tarafına bakalım. Ortalama seksenlerle girdim bu viraja. Burası sert bir viraj. Quattro etkisini bakalım nasıl hissedeceğiz. Ama lastiklerimiz biraz kötü. O yüzden biraz temkinli davranacağım. Yavaşladım. Girdim viraja. Virajın içine gaza iyice basıyorum.
Oho, rayda gibi döndük. Bildiğin rayda gibi rahatla dönüyorsun ki bir de temkinli davrandım. Biraz böyle seksen beşlerle doksanlarla falan girdim. Virajın içinde biraz hızlanmayı denedim. Ama gayet de sadece lastik seslerini duyarak rayda gibi bir dönüş gerçekleştirdik. Ben Ali Yıldırım, siz de Oto Gündem kanalında yepyeni Audi A beşi izlediniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim ve aynı zamanda merak ettiğiniz konular varsa lütfen yorumlara yazın. Orada herkese gecikmeli de olsa şu sıralar tek tek cevap yazmaya çalışıyorum. Bir sonraki otomobillerde tekrar görüşmek üzere. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum.